Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Özgür. Bugün sizlerden gelen serimize devam ediyoruz. İlk oyunumuz Kate Olympus Dede'deyiz. 1 liralık bir bahis var. Bakalım bugün sizlerle birlikte nasıl Maxim'ler ve Maxim'e yakın güzel kazançlar izleyeceğiz. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum dostlarım. Şimdi bir oyuna bakalım. 500 750 gitti oradan. Dedem bir Maxim ver de gözümüz gönlümüz açılsın ilk turdan be. Ver yeşille. Sarı taç, sarı taç. Geliyor mu taç? Taçı vermedi. 5x attı. Ay dedem gönder oğlum. 12x aldık buradan. Tamam. Kırmızı gelir. Bir 25 daha attın. Gönder abi bize. 500'leri gönder. 100'leri 250'leri bir indir aşağılara ya. Tamam. Bakalım nasıl verecek Max'ını. Bu da boş. Max'ını vermeyeceğim mi lan yoksa? 500x gitti lan gene. Max'ını vermezsen ayıp edersin dedi. Tamam. Ne atarsın? 50x attın. Ver bir de taç. Taşı vermiyor abi. Taşlar hep kalıyor altıda. Tamam. 139 çarpanla. Çarpanı mükemmel. Bir komboyu aslında iş bitirir de işte. Dede bu. Bunun sağ solu belli olmaz. 3 spini var. Haydi oğlum. Yüzük. Mükemmelsin. 250'ye attın. Tamam. Bir de 100 attın. Bir de 500'ünü attın. Max'ını verdin. Helal olsun lan dede. Güzel güzel olur. Severiz. Tebrik ederim. Senin ne almış? Hemen diğer arkadaşımızın kazancına geçiyorum. Sweet Bonanza'dayız. 18 yıllık bir bahis var. Hadi bakalım Bonanza neler olur. 18 bette ne vereceksin Bonanza? Bizi dün o kadar kıvrandırdın. Tamam. 4 boş geçiyor şu an. Son 5 spin yapıyor. Her zamanki gibi. Tamam. Olur. Güzel. Ne atarsın? Karpuz, üzüm, muz. Çok iyi. 5 şeker var. Of kalpler de geldi. At lan bir çarpan daha. At lan bir 100x. Ne atarsın? Ulan bu çarpan az be. 6 tane şekerli. Oyunu da uzatıyor. Bir de onunla da çarptı. 34 bin lira para aldı. Helal lan sana. İşte şekerin gücü abi. Şeker fazla olunca da bir de çarpan ne oldu mu bu kadar güzel bir ödeme çıkartabiliyor ortaya yani.
5 spinim var. Üstüne koyar mı? Bence koymaz ama gene ufak ufak bir şeyler verebilirsin Bonanzacığım. Ne versen kâr zaten. Yap lan kasayı 40. En kötü 35 yap. Yok, yapmaz. Güzel güzel ama gayet mükemmel bir kazancı var. Tebrik ediyorum. Hemen diğer arkadaşımızın kazancına geçtim. Sugar Rush'tayız. 5 yıllık bir bahis var. Bakalım Şopar Şeker'de neler olur. Uzatmalı mı ödeme vereceksin? Uzatmasız mı? Sugar'cığım başlat gelsin haydi. Tamam. Çarpan önemli abi. Çalış. Kombolarını yap. Ekranlara çarpanları alalım. Haydi oğlum göster lan hünerlerini Sugar. Uzatma verecek büyük ihtimalle. Ekrana çarpan yok. 5 spin var. Boş geçti bu da. Bu da boş. Yani uzatma verirsin. Başka ne yapabilirsin ki? Bir son spinde komboyu yapıp o zaman belki ödeme verebilir. Ama bence uzatma verecek. Tamam. Yıldızlar da gelir. Kırmızı da geldi. Güzel. Ne atarsın? Tamam. Sarı fasulyelerimiz de geldi oradan. Mükemmel. 7800'lü verdi. Uzatma vermeyecek abi. Güzel güzel. 8000 lira dedi buradan. Kırmızı var. Üstüne koyar mı bir şeyler? Gayet güzel bir kazanç. Tebrik ediyorum. Hemen diğer arkadaşımızın kazancına geçiyorum. Clover Gold'dayız. 8 liralık bir bahis var bakalım. Clover'cımda neler olur? Ver ağaçları ver ver. Başlat abisi. Külçeler atıyorsun. Hadi lan bir X5 yap da görelim. Bir tane külçeyi aldık. 648 buradan geldi, güzel. 3 tane külçe attığın gibi X2'deyiz. Tamam. Bir tane daha külçe aldı. Tamam olur. Bir tane daha X2'ye gidelim hemen. Tamam güzel. X2'deyiz. 3 tane spinde bir tane daha külçe atsan aslında iyi olur. Çünkü bazen tıkanıyorsun sen. Falan hiç belli olmuyor. Boş. Atar mısın lan son spinde? Attın, helal, güzel olur bak işte. Bunlar iyi şeyler abicim. Hemen X3 için 3 tane külçeyi veriyorsun. Bir X3'e gidiyoruz. Boş bu. Tamam.
Gönder külçeleri, tamam mı bundan sonra? Bekleyelim. Mecbur bekliyoruz. Rap beylerde bunu geçemiyoruz kankalarım, biliyorsunuz. Tamam, okey. Gönder abi külçe. Haydi. Tamam, güzel. Kaldı iki külçe. İki tane daha veriyorsun. X3'teyiz. 656 da buradan geldi. Mükemmel. Kasa 1620'de. Attın mı? Güzel. Buraya da attın. Kaldı bir külçesi. X3'e gider ya burası. Bir X5 yap da. Görelim. X5 istiyoruz. Buraya da attın 800 dedim de 25 çarpan vardı abi. X3'tür, artı curtudur gerek kalmadı bile yani. X2'yi de oradan koydu. 40.000 lira. Maksimumunu aldı. Tebrik ediyorum. Helal olsun. Hemen diğer arkadaşımızın kazancına geçtim. GT Olympus'tayız. Dede'deyiz. 5 liralık bir bahis var. Hadi bakalım dedem neler gösterirsin bize. Başlat gelsin. Yap abicim. Max'in yap. Max'in. İzleyelim. 10x attın almadın. Boş. Ne yapacak lan bu? Allah Allah. Tek turda komboyu momboyu yapıp çarpan atıp maksimum vereceksin. 500. Ver yüzük. Yüzük yüzük yüzük. Yüzük de at. Gelmedi devamı. 4 spin var. Haydi lan. Burayı böyle bitirme. Kırmızı yüzük. Allah Allah, niye böyle yapıyor bu? Ne yapacak lan acaba? Tamam. Bu ekranı sürebilirsin. Yo, sürmedi. Bunu da sürmedi. Tamam, güzel. Maksimum vermedi ama gayet güzel bir kazanç var. Tebrik ediyorum. Hemen diğer arkadaşımızın kazancına geçtim. Büyük Bas Amazon Xtreme'deyiz. Hadi bakalım Hasan neredeyiz? Amazon'da neler olur? Gir bakalım 1 liradan. Tencerelerini seç. Tamam. Bir tane Hasan aldı. En düşük balık kaldırdı. Güzel. O güzel. 2 oldu en düşük balık kaldırma. Çizmeyi çekti. Okey. Bir de artı 2'si var. Düşük balık kaldırması iyi abi. Yani 1 liralık bir bahiste bile iyi yani. Bir de 2 turda yaptı bunu. 2 kademe. Gönder haydi Hasanları.
Çok az oldu aldığımız bir oyun değil bu. Çünkü hiç Hasan atmıyor biliyorsunuz ki. Bakalım nerelere gidecek? Bir X50 yapar mı acaba? Hadi onu geçtim, X30 falan yapsın. Tamam. Ne verdin? Okey. Bir tane daha sanat X2 desin hadi. Gönder bir tane daha Hasan. Tamam okey güzel. Ne balığı vereceksin? Tamam bunu da tamam. Oyun X2'de zaten. Bakalım nereye kadar gidecek, ben onu merak ediyorum şimdi. İlk defa Amazon geldi. Nereden gelene. Evet ilk defa olması lazım. Çünkü hiç aklımda gelmiyor yani daha önce bunu izlediğimiz. Yani Amazon izlediğimiz. Bakalım göreceğiz. Hasan at. Ne yapacaksın? Okey. 3 tane daha Hasan atıyorsun. X3'teyiz. Okey güzel. Kaldı 2 Hasan. Ver bize Hasanları. Güzel gidiyorsun abi. 2 tane koydun. 8 spin de var. X3'teyiz. Oğlum lan bir X50 yap lan. Bir maksimum ver lan. İzleyelim bari. Alamıyoruz senden. İzleyelim. Başlat hadi X3. Başlat. Tamam. Gönder Hasanları gönder. Kaldı 3 Hasan, X10'a gidiyoruz. Okey. Kasa 375'te şu an. Olur. Bir tane daha Hasan attın. Kaldı 2 Hasan. Hemen veriyorsun X10'a gidiyoruz. Hadi lan. Bir X50 görelim ya senden. Kendimiz oynayıp gidemiyoruz. Bari izleyelim. 14 spin var. Atarsın 2 Hasan be. Haydi bakayım gönder oğlum gönder oğlum. Boş bu da. Balık da ver. Güzel balıkları da ver. Eksi 3'tesin zaten. Güzel Hasanlar atıyor lan bu. Bir tane daha Hasan verdiği gibi X10. Ondan sonra X20, X30. Ver oğlum erkenden ver. Erkenden ver. Spin varken ver ki fazla olsun. İndir lan bari şuraları bir yerlere. Ne yaparsın? Atman lazım artık senin. 7 spin var. Haydi.
Ne yapacaksın acaba? Tamam, güzel. 5 spin kapattı. 15 spin'e devam edeceğiz. Hadi lan X30, X40 görelim be. Nasıl bir ödeme yapacağını onu merak ediyorum var ya. Erkenden gönder Hasanları. 4 tane lazım bize. Bu arada dostlarım size bir ufak bir bilgilendirme geçmek istiyorum. Biliyorsunuz ki canlı yayınlarımız yapılıyor. Canlı yayınlarımızda sohbetlerimiz ediliyor. Oyunlarımızı birlikte oynuyoruz. Abi deli dehşet yayınlar geçiyor söyleyeyim. Harbiden deli dehşet yayınlar, eğlenceli yayınlar geçiyor. Bir gelen bir daha gidemiyor. Gelin o yüzden birlikte yayınımızı yapalım. Hem de sizlerle de desteğinizi esirgememiş olursunuz kankalarım. Bir like bile benim için çok önemli. O yüzden gelin yayınlarımızda sohbetimizi edelim, oyunlarımızı oynayalım. Tabi çekilişlerimiz de yapılıyor. Her yayında çekiliş yapılıyor. Bir yayında çekiliş çıkmasa diğer yayındaki çekilişten kazanıyorsunuz. O yüzden hepinizi bekliyorum. Zaten kanala abone olup bildirimleri açarsanız anlık olarak bildirim düşüyor size. Zaten Telegram'da da paylaşıyorum. Telegram'da bildirimleri diyorum. Yayına girmeden önce paylaşıyorum. Duyuru yapıyoruz Telegram'da. Video paylaşırken orada duyuru yapıyoruz. Tabii ki Telegram'da da sohbetlerimiz ediliyor. Telegram'da bir de çekilişlerimizin hem detayları hem Telegram'da çekilişleri yapıyoruz. Hem de tüm çekilişlerin sonuçları Telegram'da paylaşılıyor. Yani aslında bütün her şey Telegram'da mevcut. Oraya da gelin kankalarım. Oradan her şeyden haberdar olursunuz. Hepinizi bekliyorum. Davetlisiniz. Şimdi bir oyuna bakalım. X20'deyiz. Hadi oğlum. Gönder Hasanları X30 yapalım. 4 tane Hasan lazım. Kasa 1800'de şu an. Boş. Hasan atacaksın mı acaba? Heh. X20. Ne verirsin lan balık? Olur olur. Buna da olur. Güzel lan. 1100 lira şurada ödüyor 55 liraya. Ne güzel lan. Bet yüksek olsa var ya deli deşit ödemeler yapar ha. Of, altın balık gitti be. Şuraya bir yapıştıracaktın. Maksimum verecektin abi işte. Hop çekti Hasan. Kasa bu arada 2926. Güzel gidiyor yani. Belki bir Max'ın izleriz. Hadi oğlum bir X30 görelim ama. Boş. Bu da boş. Bu da boş. Atmayacaksın değil mi lan Hasanları? Böyle bırakacaksın ha. Attın lan, helal lan sana. 400 lira da buradan.
Ver bize bir tane daha Hasan. Bir tane daha ver lan. Buraya atabilirdin. Çok kötü. Son spin. Ah be, vermedi lan. X30'u göremedik ama X20'yi yine güzel gördük. Tebrik ediyorum. Tüm kazanan arkadaşlarımı, dostlarımı tebrik ederim. Dostlarım beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup videolarıma like, yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.